Söz konusu futbol olduğu zaman Türkiye'de Trabzon futbol tarlası olarak ifade ediliyor. Tabii bu tarlanın bir geçmişi var. Bir nadasa durduğu zamanlar var, ekildiği zamanlar var, açıldığı zamanlar var. İdman Ocağı formasını sırtımıza geçirdiğimiz zaman kendimizi zaten otomatikman bir ayrıcalıklı hissederdik. Hani diyoruz ya, Trabzonspor'un forması bile maç kazanır. İdman Ocağı Trabzon'da büyüklüğün ilk temsilcilerindendir.
İdman Ocağı'nı bize anlattıkları zaman heyecanlanıyorduk. Hele sahaya o formaya giyinip sahaya çıkmak bize büyük bir mutluluk ve haz veriyordu.
İdman Ocağı olarak her sezona başlarken tıpkı Trabzonspor gibi bu sene biz şampiyon olacağız, şampiyon biziz diye başlardık.
O zaman kurulmamıştı Türkiye'de. Üçüncü terfi maçı olarak çıkmıştık. Hocamız rahmetli Turgut Özdemir bizle beraber. Şimdi bu kadroya baktığımda herkes emeklilik hayatı yaşıyor. İşlerinde profesör, futbolcu, en az 10 tane arkadaşımız var. Hepsi profesör olmuş bugün. Şu anda eski olanlar.